Değerli arkadaşlar, Doktor Rıdvan Yıldız'la birlikteyiz. İlk bölümde neyi konuştuk? Kanserin tarifini yaptık, tarihini anlattık. Neden kanser oluyoruz? Biraz bunlara değindik. Hatta e, eskiden kanser var mıydı dedik. Ve eskiden de bu kadar çok muydu dedik. İlginç cevaplar aldık hocamdan. Ve sonra geldik kanserin sebeplerine. Ekmekten çıkamadık. Size hatta bir ekmek tarifi verdik o yayında. İsterseniz göreceksiniz ilk bölümü. Dedik ki bu ekmek bize neler etmez. Yani ekmek bize bunu ediyorsa, içindekiler bunlarsa biz eti konuşmayalım dedik ama konuşacağız tabii. Şimdi bu bölümde Rıdvan Hocam'la, hocam hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, hoş bulduk Emrah Bey.
Eti konuşacağız, kanserin sebeplerini konuşuyoruz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Hocam yediğimiz et et mi? Yani biraz da eti konuşalım. İlk bölümde son dakikalarda, son saniyelerde bir etten bahsettim, bir hamburger etinden.
Evet.
Eti e, içinden çıkarıyorlar hamburgerin. E, köpeğe atıyorlar, yiyemiyor.
Hı hı.
Ayı ayı bildiğiniz ayıyı atıyorlar ormanda. Ayı e, ekmeği yiyor ama eti yemiyor mesela.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani e, tamam ekmeği bozdunuz da eti de bozdular hocam. Eti nasıl bozdular? Et nasıl kanser ediyor bizi? Et nasıl hasta ediyor?
Hı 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 hı.
Yani yediklerimizden yola çıkmak üzere eğer kanserin sebeplerini konuşuyorsak eti de özellikle konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı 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 hı. Hı hı. Tabii. Tabiatta vahşi hayvanların duyguları Emrah Beyciğim bizlerden çok daha iyi gelişmiş durumda.
Evet.
Duyuları da. Bizde zeka geliştikçe maalesef duyularımız törpülendi bir miktar. E, haliyle e, biz e, fıtratımıza uymayan e, çeşitli gıdaları, beslenme ürünlerini diyelim, gıda demeyelim onlara da, ister istemez karnımızı doyurmak amacıyla veya mecburiyetten zaman zaman tüketiyoruz. Tabii fıtratı bozulan en önemli beslenme kaynaklarından biri de etimiz. Etimize de el attılar. Hatta son okuduğum bir haberde çok ünlü bir firmanın e, kendi e, yaptığı hamburgerlerin içine koyduğu et denilen ürünün et olmadığı mahkeme kararıyla tespit edilmiş, ispat edilmiş. Çok acı. Yıllarca biz bunları et diye yedik.
Çok ünlü markalar bunlar.
Çok ünlü markalar. Şimdi markaları verip mahkemelik olmayalım burada.
Evet. <laughs> Başımıza iş almayalım.
Başımıza iş almayalım aynen dediğiniz gibi. Şimdi daha basitinden gidelim. Tabii doğala yakın ve doğal etler de hala günümüzde yiyebiliriz şükür ki. Bunların da yolları var. Ama harcı alem tükettiğimiz etlerde çok ciddi sıkıntılar da var. Ee, en basitinden gidelim. Birçok yerde bugün e, inek etleri, dana etleri tüketilmekte. Fakat inekler, danalar e, normal olması gerektiği şekilde beslenmemekte. Eskiden meraya salınan veya çayırlardan biçilen veya doğal yollarla yetiştirilmiş işte buğdaydan, e, buğday samanından, arpa samanından beslenen hayvanlar,
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Yağmur yağdığında büyüyen otla beslenen hayvanlardı bunlar.
hayvanlar bugün bugün için maalesef öyle değil.
Ama şimdi öyle değil.
Bugün için damlarda e, belki kesime gidene kadar damlardan çıkmayan, e, önüne sürekli e, sanayinin dayattığı e, besinler konulan, hızla kilo alması istenen, bu besinlerin içerisine zaman zaman spekülatif olacak belki söylediklerim ama e, bu hayvanların kanlarının bile karıştığı söylenen, e, içerisine hormonal e, bazı nesnelerin konduğu kilo almayı kolaylaştırmak adına bilmekteyiz.
Evet. Evet.
Em, tabii hızlı hızlı irileşsin diye aynen e, konmakta e, ve hayvanlar hiç güneş almadan e, kesime kadar gelmekte.
Hızlı irileşsin, etlensin diye. Tavuklarda olan gibi. Tavukları da konuşacağız sizinle hocam.
Ayrıca onun dışında basit çiftçilerin bile köylerde birkaç hayvan besleyenlerin bile işte tarlalarda mısır yetiştirip silaj yapıp ki silaj yapma olayı e, benim tahminim ülkemizde en fazla yirmi beş otuz senelik bir olay. Ondan önce böyle bir şey yoktu. Ben dedim ya köylü çocuğuyum. Normal merada beslenirdi hayvanlar. Ve o meralarda beslenen hayvanların etleri hakikaten sağlıklıydı.
Evet.
Hakikaten bizi hasta etmiyordu. Köylerde bunlar hayvanlar kesildiği zaman haşlanır, fırınlarda pişirilir. Keyifle yenirdi. Et insan direkt olarak hasta etmez Emrah Beyciğim. E, yağı da hasta etmez. Emin olun hayvansal yağlar bir dönem maalesef e, bazı tıp çevreleri tarafından e, kerih görüldü, dışlandı, işte kullanılmaması istendi ama zeytinyağı bile evet işte zeytinyağlı yiyemem aman, evet yiyemem aman basmada fistan giyemem e, diye türküler yazdırıldı.
Zeytinyağı bile bu ülkede biliyorsunuz. Evime sokmam dendi bir dizide. Evet, evet maalesef.
E, bizim ülkemizin geleneklerine, göreneklerine tamamen aykırı ve bizim ekonomimizi çökertici unsurlar bunlar tabii. Et o kadar zararlı olsa Orta Asya'da bugün e, birçok toplum çok yoğun bir şekilde et tüketmekte ve e, hemen hemen diğer ülkelerdeki insanlar kadar uzun ve sağlıklı yaşayabilmekteler. Çok da güçlü, kuvvetli olarak. E, dolayısıyla biz Türkler de aslında eti seven bir milletiz.
Evet.
E, doğusuyla, batısıyla e, ufak tefek farklar olsa da e, maalesef bu hayvanların beslenmesi bozulduğu, içerisine beslenmelerinde istenmeyen unsurlar eklendiği, meralara çık- çıkamadığı, dolayısıyla bu hayvanların etleri istenen nitelikte olmadı. Dolayısıyla bunların hazırlanma şekilleri de istenen nitelikte olmadığından fayda yerine yavaş yavaş faydasızlık önce, sonra da zarar verme olayları başladı. Ama küçükbaş hayvanların etleri özellikle benim tavsiyem naçizane Keçi, koyun, kuzu özellikle etleri hala sağlıklı bir şekilde e, ülkemizde bulunabilir, tüketilebilir. O yönden şanslıyız. Yani şimdi etlerin e, sağlıksız olması konusunda ekmekteki kadar e, bozulma yok. Açıkça söyleyeyim. Biraz büyükbaş hayvanların etleri konusunda bazı sıkıntılar var. Ama onun dışında küçükbaş hayvanlarda ciddi bir sıkıntımız yok. Bir tavuk etinde ciddi sıkıntı var.
Tavuk çok ciddi sıkıntı.
Çünkü tavuk etini bu kadar fazla tüketmek bizim kültürümüze has bir şey değil. Ben hatırlıyorum İzmir'de hatta ilk tavuk, bu hazır tavuklar çıktığında millet bir türlü bunlara alışmadı. İlk yapan firma da battı. Hatta vatandaş diyordu ki bu hazır tavukların martı eti bunlar. Malum deniz kenarında martı çok olur. Yemiyorlardı. Fakat daha sonra zamanla ucuzluğu göz önüne alınarak öbür etin pahalanması sebebiyle insanlar tüketmeye başladı. Ve çok ciddi günümüzde bir e, tavuk eti tüketimi var. Ama tavuk beslenmesi hakikaten e, gizli tutulan bir şey. Normal vatandaş bunun nasıl yapıldığını net olarak bilemiyor. Soruyorsunuz, çok güzel bilimsel açıklamalar yapılıyor. Bu tavuklar nasıl bu kadar iri, nasıl bu kadar çabuk büyüyor? Diyorlar ki doğal seçim yapıyoruz. Biz hızlı büyüyenleri, çabuk gelişenleri seçiyoruz. Onların yumurtalarından tekrar yavrular oluşturuyoruz filan. Fakat derinlemesine incelediğimizde bakıyoruz ki yemlerine hasta olmaması adına dar bir alanda beslendiği için kapalı bir ortamda bunlar. Bazı antibiyotikler konuluyor ve bu antibiyotikler o hayvanların vücudundaki kolajen denilen proteinlerin zayıflamasına ve bu hayvanların daha çabuk kilo almasına sebep oluyor, vesile oluyor.
Yani bir iki ayda tavuk oluyor.
Evet, yani altı ayda piliç olan şey
Olması gereken, evet.
iki ayda piliç oluyor, üç dört ayda hemen kesime geliyor. Belki de daha erken kesime geliyor. O kadarını bilemiyorum. Hızla böyle bir fabrikasyon üretim var. Dolayısıyla tavuk eti benim kendi hastalarıma pek tavsiye ettiğim bir et değil. Köy tavuğu bulabilirsiniz. Tabii ki yiyebilirsiniz. Zaten köy tavuğu zor pişer. Izgaraya gelmez. Uzun süre kaynatmak gerekir. Eti daha koyu renklidir.
Daha lezzetlidir.
Böyle daha lezzetlidir. Eskilerin dediği gibi hemen hasta olunana köylerde bir tavuk kesilir.
Şifa niyetine.
Şifa niyetine kaynatılırdı. Ve çorba yapılırdı. O et yedirilirdi. Pilavların üstüne konurdu. Ama günümüzdeki kesilen tavukların iş, evet, şifa kabiliyeti eskisi gibi yok.
Şifa yerine hastalık saçıyor hocam. Ya özellikle kız çocuklarını asla yedirmeyin.
Tabii östrojen, evet, östrojen basıldığı söyleniyor.
Oğlan çocuklarının memesi büyüyor hocam.
İşte e, oğlan çocukların özellikle memelerinin basıldığı, işte yumurtasını çok yiyen e, kız çocuklarında kıllanmaların arttığı, E, sebebi bulunamıyor bunların çoğu zaman ama yumurtayı fazla yiyenlerde gözlenmiş ve yumurtayı kes dediğinde bile e, o kız çocuğunda kıllanmanın hızla düzeldiği görülüyor. Yani böyle handikaplar var. E, sektör bunun nasıl olduğunu maalesef sağlığa açmıyor. Yani biz işte şunları kullanıyoruz, bunları kullanıyoruz. Üstü kapalı, spekülatif, e, sizin aklınıza kafanıza yatacak şeyler söylüyorlar. Maalesef e, bazı doktorlarımız da bu kanalda sektörün e, borazanlığını zaman zaman yapıyorlar. E, bildiklerini zannediyorlar ama e, benim kanaatim e, pek de bilmiyorlar aslında. Çünkü sektör kesinlikle nasıl yapıldığını asla açmıyor.
Açmıyor, evet.
Verdikleri yemlerin içinde neler olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ya da yazmıyorlar bile. Ee, orada da aynı e, büyük baştaki gibi ölen veya kesilen artık neyse bilmiyorum e, birçok hayvanın eti, kemiği, kanı karıştırılıp e, bu hayvanlara veriliyor diye e, söyleniyor.
Evet, maalesef.
E, maalesef e,
Görüntüler sızıyor zaten hocam. Yani o üretim fabrikalarında.
evet, evet, evet maalesef sızıyor. Bir de tavuk biliyorsunuz aslında her şeyi yiyen bir hayvan.
Hı hı.
Yani tabiatta da bıraktığınızda solucanı yer, küçük yılanları da yer. Yani hem etçil hem otçul. İşte gübrelerin arasından kurcalar.
Tam bir temizlik hayvanıdır aslında.
Temizlik hayvanı, kurtçukları yer.
Evet.
Yani etrafı temizler. Ee, işte gider ot yer. Yani ha, beslenme şeyi çok geniş.
Hocam bir dönem tavukları öldürdüler. Bu keneler meneler çoğaldı mesela, hatırlar.
Evet maalesef köy tavuklarını öldürdü. Tabii çoğaldı.
Fareler çoğaldı mesela.
Tabii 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 tabii.
Yani aslında tabiatta müthiş bir denge var ama e, biz bu dengeyi bozmak için elimizden geleni yapıyoruz hocam.
Yani. Tabii tabii.
Şimdi hocam kanserin sebeplerini konuşuyoruz. Neden kanser oluyoruzu konuşuyoruz. Eti konuştuk.
Evet.
İşte tavuk dedik, işte ekmeği konuştuk, un dedik mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben buraya gelene kadar bir buçuk saat trafik çektim mesela. Bu benim için kanser olmaya sebep midir?
Tabii tabii. Ha, tek bir sebep olarak e, trafikte takılmak, e, günlük stresler, bunlar kansere sebep olmaz. Öyle bir şey söyleyemeyiz.
Ama hepsi bir araya geldiğinde
Ama tabii tabii onu söyleyeceğim. Bu stres e, yüklenme sürekli olursa, ani korku, üzüntü, endişe, sevilen birinin kaybı veyahut da ciddi bir iş kaybı veyahut da ciddi bir batak olayları geçirme gibi olaylar olursa bizim işte bu olması gereken güzel gıdalarla beslenmeyen zayıf bedenlerimiz maalesef ki genetik olarak bugüne kadar seçilip gelmiş düzgün güçlü bedenlerimiz beslenme nedeniyle zayıf düşünce kolayca kansere yakalanabilir hale geliyoruz. Yani bunun içerisinde viral hastalıklar var, radyasyon var. Özellikle sanayide kullanılan, bak bu çok önemli bir konu. Hı hı. Sanayide kullanılan birçok toksinler var. Benzen gibi, fenolik, bazı fenil alanin türevleri vesaire. Mesela bugün deneylerde fareleri kanser edip onların üzerinde çalışmak için karbon tetraklorür denilen bir madde kullanılıyor. Buyurun size direkt olarak hayvanları kanser eden bir madde. Bunun gibi daha sanayide kullanılan birçok maddenin boya maddeleri kanserojen olduğunu net olarak biliyoruz. Bunların solunması, Soluk yoluyla alınması, işte ağır metaller farkında olmadan aldığımız ağır metaller, sigara, tabii sigara, kronik alkol kullanımı, çok sıcak, evet, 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 ee, çok sıcak e, olarak aşırı miktarda çayların tüketilmesi, hı hı.
Buralarda çalışan insanlar tehdit altında o zaman. Özellikle elektronik sigaralar hocam, o konuya da girmek lazım.
farkında olmadan diğer gıdalarla birlikte aldığımız tarım ilaçları veya tarım zehirleri dediğimiz nesneler, gıdaların içeriğinin yetiştirilmesine bağlı olarak faydalı maddelerinin yıllar geçtikçe gittikçe azalması çok önemli. Besleyici unsurlar azalıyor. İnsan vücudunda tedavi edici özelliği olan unsurlar azalıyor. İlaçlamalar nedeniyle bütün bunların hepsi bir araya gelmiş. Artık günümüzde maalesef kanser hastalıkları eskisine göre çok daha fazla görülür olmuş. Benim kendi sülalemde, benden önceki nesilde ben hiç kanser hastalığı görmemiştim. Ee, babam bir tane amcasından bahsederdi sadece. Ee, aşağı yukarı altmış yetmiş kişilik bir sülalede. Fakat son nesilde e, benim bildiğim üç dört kişi maalesef kanser oldu. E, bunların da hemen hemen yarısı kaybedildi diyebilirim.
Siz de kanser oldunuz.
Bizimki. Tabii biz de olduk, geçirdik Allah'a şükür.
Hocam nasıl? Ya ben biraz bu konuya da girmek istiyorum. Özellikle bizi izleyenlerin sizin bu kanser sürecini nasıl atlattığınızı merak ettiğini düşünüyorum. Nasıl atlattınız? Ne kanseriydiniz? Size doktora gittiniz. Ne dediler?
Tabii tabii.
Şimdi siz de doktorsunuz ama e, bu sahada uzman başka arkadaşlarınıza göründünüz. Onlar size ne dedi? O süreci de konuşalım biraz.
Yani konuşabiliriz tabii. Şimdi şöyle, e, kanser sinsi bir hastalık.
Evet.
Maalesef çoğu zaman eğer tesadüfen başka bir sağlık problemi nedeniyle doktora gidip tesadüfen saptanmamışsa kanser, ço- çoğu zaman evre dörtte maalesef metastaz yaptıktan sonra, yayıldıktan sonra bulgu vermeye başlıyor ve o zaman doktora gidiyor insanlar.
Siz nasıl öğrendiniz? Son kısımda.
O zaman teşhis konuyor.
Bu noktada şunu sormam lazım. İnsanların o evreye geçmeden önce ne yapması lazım? Yani altı ayda bir kan tahlili mi yapmak lazım? Ne yapmak lazım?
Hayır, hayır, hayır. O kadar da paranoyak olmaya gerek yok.
Ne yapmak lazım hocam?
Doğru beslenmeye gayret etmek lazım. Sevdiği işi yapmaya gayret etmek lazım. Stresten elinden geldiğince uzak durmaya gayret etmesi lazım. Bir de neşeli, güzel zamanlar geçirmeye gayret etmesi lazım.
İlaç bu aslında.
Ruhsal beslenme kanseri tetikleyen veya önleyebilen en önemli unsur. Bir kere onu söyleyeyim yani.
Evet, ruhsal beslenme.
Tabii tabii bu konuda e, sırf kanser değil diğer hastalıklarda da çok önemli. E, çok güzel Outliner diye bir kitap var. E, bu kitapta Amerika'nın orta kesiminde e, Rosetta denilen bir kasaba var. Bu kasabada e, İki farklı etnik grup yaşıyor. Bir kısmı İtalyan, bir kısmı İngiliz. İtalyanların yaş ortalamaları İngilizlerden on beş sene daha fazla. Yani aşağı yukarı on on beş sene fazla yaşıyorlar.
Ciddi bir, ciddi bir zaman.
Aynı bölgede yaşıyorsun. Ciddi bir rakam. Diyorlar ki ya nasıl oluyor bu? Dikkatini çekiyor insanların, doktorların. Bu nasıl oluyor? Bir inceleyelim bakalım. Diyorlar ki büyük ihtimalle İtalyanların beslenmesinden, hani beslenmeyi konuştuk ama esas beslenme ruhsal beslenme, onu söyleyeyim. Ruhsal detoks çok önemli bir konu. Bakıyorlar ki yo, o kasabada Akdeniz tipi beslenme mümkün değil. Doğru dürüst sebze yok. Zeytin ağaçları yok zaten. Ee, İngilizler ne yiyorsa İtalyanlar da onu yiyor. Hamur işi bol bol. Hatta İtalyanlar daha çok hamur işi yiyorlar.
Hem de nasıl?
Göbekli e, kadınlar, erkekler özellikle belli bir yaştan sonra. İngilizler daha iyi spor yapıyorlar. Daha e, hamur işini az tutuyorlar.
Stabil hayatları var.
Evet. Onun dışında iki tarafta bol bol domuz tüketiyor. Domuzu, yağlı, etini vesaire. Makarna var İtalyanlarda. Meşhur. Çok seviyorlar makarnayı malum. Ama ona rağmen İngilizlerden çok yaşıyorlar. Aynı beslenme. E bir üçüncü unsura bakalım. Sosyal hayata bakalım. E, İtalyanlar şen şakrak insanlar. İşte Akdeniz özelliği orada kendini gösteriyor. E, sokakta e, karşılaştıkları arkadaşları bay olsun, bayan olsun hal hatır soruyorlar.
Evet.
Ayaküstü sohbet ediyorlar.
Sürekli güler yüz, tebessüm.
Birbirlerinin evlerine gidiyorlar. Geniş aile yemekleri yiyorlar. Geniş arkadaş yemekleri yiyorlar. Neşe, keyif, muhabbet yerinde İtalyanlarda. Maalesef İngilizlerde böyle bir şey yok. İngilizler soğuk bir toplum zaten yapı olarak. Katı bir disiplin içerisinde. Yemek adabı var. Hmm. O bile belli bir ciddiyet içerisinde yapılmakta. Tek sebep olarak bunu buluyorlar. Yani ruhsal beslenme tek başına insanların sağlığını çok ciddi manada etkiliyor. Tamam, e, Hipokrat demiş e, tıbbın babası, ne yerseniz o da. Ben şunu da eklemek istiyorum. Ruhsal beslenmeniz nese, ne ise siz osunuz bir yerde de. Sadece ağızdan alınan gıda niyetine yenilen şeyler değil. Ruhsal olarak beslenmeniz de çok önemli. Size de hayatınızda e, ruhsal detoks yapmanızı sağlayacak bir iki basit ipu, ipucu vermek isterim bu alanda. Birincisi, sevdiğiniz arkadaşlarla sohbetten, muhabbetten, keyifli işler yapmaktan geri kalmayın. Yapın. Bunun için zaman ayırın. Her şey iş değil bu hayatta. İkincisi, tabiatın içinde olun. Yalın ayak her hafta on dakika, yirmi dakika çıplak ayak toprakta yürümeniz sizin bütün o negatif elektriği.
Tabii şehirde bulabilirseniz toprak.
Bulursunuz, parklar var. Parklar var. Çim üzerinde yürüyebilirsiniz. on on beş dakika. Emrah Beyciğim zor bir şey değil. Yeter ki isteyin siz. Çim üzerinde yürümek de çok çok faydalıdır. O bile sizin negatif enerjinizi alır. Zaman zaman tefekküre dalın. Bir on beş yirmi dakika, yarım saat. Hiçbir şey düşünmeyin. Bu dünya ile ilgili hiçbir şey düşünmeyin. Hatta bu dünyayı çok da kale almayın. Bu dünyanın peşinden koştukça o sizden kaçar.
Böyle de geçiyor, böyle de.
O sizden kaçar ve sizi strese sürükler. Biraz rahat olmaya gayret edin. Ee, bu çok çok önemli. Bak, kanserin e, olmamasında besinler kadar bu ruhsal detoks ve ruhsal beslenme de çok önemli. Bunu da burada söylemiş olalım.